Mikser T V'den herkese merhaba. Emekli tiyatrocu Kazım Akşar, Muğla'da son yolculuğuna uğurlandı. Muğla'da kalp krizi sonucu yetmiş yaşında hayatını kaybeden devlet tiyatrolarından, D T, emekli oyuncu Kazım Akşar, Ula ilçesinde toprağa verildi. Kazım Akşar için düzenlenen Muğla'nın Akyaka Mahallesi Akyaka Mezarlığı'ndaki cenaze törenine oyuncunun yakınlarının yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Oyuncunun cansız bedeni mezarlıkta kılınan cenaze namazının ardından defnedildi. yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz elli üçte Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde doğan sanatçı, bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Yüksek Bölümünden mezun oldu. Devlet tiyatrolarında bin dokuz yüz yetmiş dokuzda oyuncu olarak çalışmaya başlayan Akşar, bin dokuz yüz seksen altı ila bin dokuz yüz seksen yedide devlet tarafından gönderildiği İngiltere'de National Theatre'da Peter Halley ile Entertaining Strangers, The Winter's Tale, The Tempest ve C Y M Bellini oyunlarında yardımcı olarak bulundu. Akşar, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü, ODTÜ ve Kadir Has Üniversitelerinde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Devlet tiyatrolarından on beş Mart iki bin on altıda emekli olan sanatçı, Akyaka'da yaşamını sürdürüyordu.